Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hepiniz bizim yeni Arapça ve İngilizce programımıza hoş geldiniz. Şimdi size biraz sonra ikinci kur program nasıl olduğunu tanıtımını yapacağım. Bazı arkadaşlarımız sınava girememiş olabilirler. Eğer sınava giremedilerse lütfen ee, bir sonraki tekrar kayıt yaptıklarında S M S'lerin spam kutusuna dikkat etsinler. Çünkü spam kutusuna şey düşüyor. Ee, mesaj geliyor. Orada link var sınava girmek için, gruba girmek için. O link olduğu için bazı telefonları güvenlik amaçlı tutuyor. Ee, gelen S M S'i spam kutusuna atıyor. O yüzden spam kutularınızı kontrol edin değerli arkadaşlar. O tarafa düşme ihtimali var. Umarım sesim iyi geliyordur. Bana bir dönüş yapabilirseniz güzel olur. Ee, önce kendimi tanıtayım. Muhammet Ali Can benim ismim. Çanakkale Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde Arap Dili Belagatı öğretim üyesiyim. Bu Arapça İngilizce hafızlık hizmetlerini yıllardır yürütüyoruz. Elhamdülillah şu anda e, Türkiye'nin en büyük platformuna dönüştük. iki yüz binden fazla öğrencimiz var şükür. Bu hizmetleri hep geliştirmeye çalışıyoruz. Yani e, hep daha iyi, hep daha iyi mantığıyla çalışıyoruz. Yani biraz e, bir yandan vakıf mantığıyla çalışıyoruz, bir yandan şi-, böyle Amerikan şirket mantığıyla çalışıyoruz. Vakıf mantığıyla şu yönden e, tamamen Allah rızası için bir hizmettir. yüzde yüz ücretsizdir. Şey yok yani ilk bir ay ücretsiz, ondan sonra parayla çeviriyoruz gibi bir şey söz konusu değil. Yani oluyor ya genelde ilk e, deneme kısmı falan iki ay, üç ay falan öyle bir şey yok. Bizde e, yıllardır e, çok öğrencimiz var. E, hepsi bilir. Hiçbir şekilde e, ücret falan talep edilmez ve bağış yapmak dahi yasaktır arkadaşlar. Hiçbir şekilde bizde paranın pes dahi dönmez bu sistemde. Bu yönde vakıf mantığıyla çalışıyoruz. Bir yandan da Amerikan böyle büyük holding mantığıyla çalışıyoruz. O da nedir? Hep daha kalite, hep daha iyi, daha fazla e, şeyden e, gelişme yönelik hep çalışılır, devamlı toplantılar yapılır. Sürekli geliştirmeye çalışırız. Ama tabii ki asıl amaç burada e, para kazanmak değil, daha ziyade ahiretimizi kurtarmaya çalışmak. Sizlerin de desteğiyle bu sistem büyüyor devamlı. Yani Türkiye projesi bu zaten. Türkiye'de ortaya çıkmış, büyüyor. Bana soruyorlar nereden geliyor bu, hangi ülkeden geldi bu sistem, Amerika'dan mı, İngiltere'den falan diye. Yok arkadaşlar, tamamen yurdumuzun güzel e, oluşturup başardığı, büyüttüğü bir sistemdir. El ele vererek hep beraber e, büyüyoruz inşallah. Daha bu e, şimdi Arapça, İngilizce hafızlık hizmeti veriyoruz. Daha bunu geliştirmeye çalışıyoruz. Nasıl geliştirmeye çalışıyoruz? E, görme engelliler için Arapça, İngilizce hafızlık. Efendim söyleyeyim, cezaevindekiler için Arapça, İngilizce hafızlık gibi biraz daha bu imkanı kısıtlı olan e, toplumdaki kesimler için de biz bir sistem üzerine duruyoruz. İnşallah hep e, daha iyiye doğru e, sizin desteğinizle geliştireceğiz. Evet, şimdi ben e, kendimi de biraz küçülterek şöyle ekranımızı şey yapalım. Arkadaşlar, e, sistemimizin ilerleyişinde belirli kurallar var. Bizim kurallarımız sıkıdır.
Burası online bir platformdur ama şey gibi düşünmeyin. Yani online platformlar gevşek gevşek eğitim oluyor falan, yaygın bir kanaattir. Zaten genelde de öyledir. Bizim burası normal yüz yüze kurslardan, üniversiteden falan çok daha sıkı bir programdır arkadaşlar. Her kesinlikle gevşekliği hiçbir şekilde yer yoktur. Asla yer yok. Normal ki kurslardaki gibi değil. Kurslara bir gün gidersiniz, bir gün gitmezsiniz falan. Bizde böyle bir şey yok arkadaşlar. Eğer devam etmediğiniz anda sizi hemen çıkarırlar gruplardan. Ya da e, devam ettiğinizde işte orada bir, bir iki satır atladınız, bilmem ne oldu falan böyle. E, onda da sizi çıkarırlar gruplardan. Devam etmek istiyorsanız e, o sayfayı size beş defa yazdırırlar. Sıkı bir e, disiplindir. Burada e, hep şu söylenir bize. İşte hocam böyle sıkı tutarsanız kimse kalmaz. Hayır arkadaşlar, böyle sıkı tuttuğumuz için insanlar kalıyor. Bakınız ben de şimdi e, bir yılı, bir buçuk yılı tamamlayan öğrencilerimiz var. Daha dün birisi bana dönüş yaptı. E, Zeynep Hoca diye birisi, soy ismi söylemeyeyim. E, şeyden, YÖKDİL'den yetmiş üç almış. Yani biz de bir buçuk sene devam etmiş, sıfırdan başlamış. Bir buçuk sene sonra yetmiş üç alacak seviyeye gelmiş. Bu e, genelde yetmiş seviyesinde değil de benim büyük çoğunluk altmış altmış şey altmış iki altmış beş arası alıyor Y D S'den bir buçuk seneyi tamamlayanlar. E, işte var yani kırk beş elli alanlar da var. E, yetmiş seksen alanlar da var. Bunlar fazla değil. Yani büyük yoğunluk bizim bu e, altmış iki altmış beş arası çok e, büyük çoğunluğu. Ben zaten istatistikle çıkarttım kendime. Ne civardayız falan diye. Sizin içinizde merak edenler vardır. Burada e, bitirince ne gibi seviyeye geliyoruz diye çok merak ediyorsunuzdur. Tekrar söylüyorum. Bir buçuk senede arkadaşlar e, Y D S'den altmış seviyesine geliyorsunuz. Sıfır seviyesine gelerek. Tabii burası ikinci kur olduğu için sizin için bir buçuk sene değil bir, bir seneniz kalmış oluyor. Şimdi topluluk kurallarımız çok önemli arkadaşlar. Topluluk kurallarımızı muhakkak e, okumamız gerekiyor. E, şey isteniyor bizden. Topluluk kuralının birisi otursun bana okuyuversin. Arkadaşlar burası yani artık eğitimin kesimin olduğu bir yer. Kimsesi oturup bunları okuyuvermez. Herkes kendisi okuyacak tabii ki. Tamam, ben şöyle kendimi küçülteyim bir. Ondan sonra şimdi hepinizin e, WhatsApp grup grubuna olmasınız gerekiyor. WhatsApp grupta arkadaşlar siz girdiğinizde o e, açıklama link kısmında bir bağlantı var. E, orada tıkladığınızda şöyle bir sayfa geliyor sizin karşınıza, tamam mı? Günlük ödev atma akışı, cevap anahtarı yayın linki, topluluk kuralları, başkanlar günlük yapması gereken tablosu, istek şikayet formu. Bu linkleri görüyorsunuz. Bunların hepsini tarayın arkadaşlar. Topluluk kurallarını iki kere okuyun. Hiçbir şey anlamayacaksınız topluluk kurallarından. Çok karışık gelecek size. Allah'ım bu nereden çıktı falan diyeceksiniz. Sorun değil arkadaşlar. Ee, bir, bir hafta içerisinde zaten siz sisteme aşina olacaksınız. Tamam mı? Ee, ama bu bir hafta dişinizi sıkın. Bu da burası çok sıkıymış deyip de bırakanlar için söylüyorum. Burada günlük yarım saat vakit ayırarak çok güzel yere geliyorsunuz. Ee, günlük yarım saat olmayan arkadaşlar oluyor. İşte çok yoğunuz, işte çocuklar var, okuyanlar kendisi şey yapıyor, şu bu falan. Ee, çok yoğun insanlar var aramızda. Ee, onlar için benim yapacağım hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani günlük yarım saatim de yok diyen insanlara Ben hoca olarak hiçbir şey yapamam. Yani hiçbir çare düşünemiyorum. Günlük yarım saat zaten yabancı dil öğrenimi için çok az bir süredir. Normalde günlük iki saat çalışmanız gerekir. Biz burada çok daha minimal bir şey oluşturduk. Sistemimizde e, elhamdülillah. Şimdi burada arkadaşlar ben sırasıyla tıklayacağım. Tamam mı? Şöyle bir topluluk kurallarına beraber bakalım isterseniz. Ben de kendimi biraz bir küçülteyim. Çok büyüme burada. Topluluk kuralları var arkadaşlar. E, bu topluluk kurallarını okuyacaksınız. Arapçası da İngilizcesi de hemen hemen aynı zaten. Çok da bir fark yok birbirinden. Çok az bir e, fark var. Bunları okumanız gerekiyor. Çok karışık gelecek. Tekrar söylüyorum. İnanılmaz karışık gelecek. Hiç sorun değil. Niye hiç sorun değil? Çünkü alışacaksınız yani. Bu e, bir hafta içerisinde her şey çözülecek. Ondan sonra diğer e, bir link. Günlük ödev atma akışı şey var. Bakın şöyle tıkladınız mı? Üzerine gelirsiniz. Tamam mı? Cumartesi günü ne yapacağız? Pazar günü ne yapacağız? Burada hepsi yazıyor arkadaşlar. Bu Doktor Mac ben oluyorum. Muhammed Ali Can'ın kısaltması. Ee, arkadaşlar kelime ezberine veriyorsunuz. Tamam mı? Burada şeyler var. Kelimeler var ezberlenecek. Kitabınızda göreceksiniz. Ee, ondan sonra konu anlatımı var kitabınızda. Onu da çalışacaksınız. Tamam mı? Ee, isterseniz YouTube kanalımızdan buradaki kanala e, abone olduysanız oradan da şey yapabilirsiniz. Hemen otomatikmen görebilirsiniz. Ee, birinci hafta, ikinci hafta falan konu anlatımları var. Oradan izleyebilirsiniz istiyorsanız tabii. Ee, ondan sonra arkadaşlar her gün arkadaşınızı saat on sekizde aramanız gerekiyor. Tamam mı? Ee, kelimeleri birbirinize soracaksınız. Bu ezberlediğiniz kelimeler var. Burada haftada bir gün ezberliyorsunuz kelimeleri, her gün değil. Bunları birbirinize soruyorsunuz. Türkçesini söylüyorsunuz, İngilizcesini istiyorsunuz. Tamam mı? Tersine değil. Ee, ha on sekiz değil de farklı bir saatte anlaşmak istiyorsanız farklı bir saatte anlaşabilirsiniz ama yazılı yapmanız gerekiyor. Bunu kesinlikle sözlü anlaşma yapmayın. Çünkü daha sonra ihtilaflar çıkıyor. Ee, diyalog yapacaksınız arkadaşlar. Kitabınızda diyaloglar var, tamam mı? Ee, birbirinize e, söylemeniz gereken cümleler. Bunu muhakkak uygulayın. Benim tavsiyem ezberleyin de ezberden bunları oku, söyleyin. Çünkü e, bir yabancı birisiyle karşılaştığınızda kitaptan okuyamayacaksınız. Tabii ki e, irticalen söylemeniz gerekiyor. Artı bizim o diyaloglarımızda değişiklik yapmaya çalışın. Mesela ben e, eve gidiyorum yazıyorsa ben okula gidiyorum deyin. Efendim ben çay istiyorum diyorsa ben kahve istiyorum deyin. Değiştirmeye çalışın böyle cümleler içinde. Ondan sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Buradaki kelimeleri ses kaydı olarak gruba atıyorsunuz. Tamam mı? WhatsApp grubunuza, kendi grubunuza. Ondan sonra e, eşleşen kişinin ezberini düzgün verip vermediği gruba yazıyorsunuz. Tamam mı? Ezberini düzgün verdi, veremedi. Buradaki talimatları uyguluyorsunuz arkadaşlar. E, topluluk kurallarını göstermiştim ben size. Cevap anahtarı yayın linkinde arkadaşlar. Şimdi bu e, yapacağınız şeylerde, ödevlerde siz e, ilk gün ezber günü, ikinci günde şeydir, e, ödev atma günü. Şimdi ödev atarken burada size cümleler veriliyor, kitapta var. E, siz bunları tercüme ediyorsunuz, tamam mı? E, tercüme ediyorsunuz. İşte İngilizcesi, Arapçası ona göre.
E, tercüme edip fotoğrafını çekip gruba atıyorsunuz. Bir de burayı ses kaydı olarak okuyup gruba atıyorsunuz. Tamam mı? E, okunaklı bir şekilde tabii ki olmak zorunda. Bir de hangi renk kalem olduğu da e, bakacaksınız. Rastgele bir kalem rengi kullanamazsınız. Biz size diyoruz ki mesela burada cevap anahtarı yayın linkine tıkladığınızda şu renkte diyoruz. Siz de o renkte yazacaksınız o günün ödevini. Mesela burada ne olmuş? Günün rengi siyah demiş. Günün rengi siyah dediyse ya siyah kalem ya da kurşun kalem. E, ikisinden bir tanesini kullanabilirsiniz. Tamam mı? E, ondan sonraki gün geçtiğinde, bir sonraki gün geldiğinde biz size cevap anahtarını veriyoruz arkadaşlar. Cevap anahtarını e, verdiğimizde siz de kontrol edeceksiniz. Cevap ana, e, verdiğimiz cevap anahtarına göre şeyleri, yaptığınız ödevleri bakınız. Nerede o? Ha, şöyle ödev yazdınız ya, altını çizeceksiniz arkadaşlar. Lütfen farklı farklı şeyler yapmayın. Üzerini karalamakmış bilmem, şöyle şöyle oklar çekmek, bilmem silip yerine yazmak, öyle bir şey yapmayın. Sadece altını çizin. Bitti arkadaşlar, tamam mı? Başka bir şey yapmayın lütfen onlara. Ondan sonra o şeyde yine gruba atıyorsunuz altını çizdiğinize dair. Ondan sonra e, başkanlar, şimdi sizin arkadaşlar hepiniz e, sırasıyla başkanlık yapmanız gerekiyor. E, birer ay, tamam mı? E, bunu reddedenler, şey yapanlar, itiraz edenler arkadaşlar direkt banlanıyor. Dikkat edin, bunu reddetmeyin. Çünkü burası karşılıklı hizmet esasına dayanıyor. Bazı arkadaşlar e, şey istiyorlar. Herkes bana hizmet versin burada ama ben kimseye hiçbir hizmet vermeyeyim e, mantalitesi var. Öyle olmaz. Şimdi e, örnek başkan ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Mesela grupta kim var? Diyelim ki İzzettin, Ziyaettin, Cemalettin, Celalettin, Hüsamettin, Selahattin, Nurettin diye arkadaşlar var. Bunların tuttu şeyin çeteresini tutuyor. Kelime ezber bildirim yaptı mı? İzzettin yaptı. Ziyaettin yaptı mı? Yaptı. Grubu bakıyor, kontrol ediyor. Şöyle bu beş dakikanızı alıyor arkadaşlar. Çok vakit almaz bu. Bir gözünüz korkmasın yani. Bir de başkanlar ödevin yapıp yapmadığına bakar. Ee, başkanlar ödevin doğru yapıp yapmadığını kontrol etmez. Orası başkanı ilgilendirmiyor. Yaptı mı yapmadı mı? Ses kaydını attı mı atmadı mı? Ödevini düzeltmelerini attı mı atmadı mı ona bakar başkan, tamam mı? Mesela şurada kontrol ederken bir bakıyor ki şarkı telaffuzu ses kaydını Celalettin yapmadı. Tamam, o ne? Diyor ki Celalettin, Celalettin seni gruptan çıkarıyorum. Ee, bugün ödevini beş defa yazıyorsun, beş defa seslendiriyorsun, gönderiyorsun. Aksi takdirde seni gruba almıyorum diyor. Ee, kim eksik bıraktıysa, tamam mı, ödevini. Ondan sonra istek şikayet formumuz arkadaşlar. Buradan bize e, direkt şeyi bildirebiliyorsunuz. E, ne gibi sorun varsa onu bildireceksiniz. Mesela grup içerisinde kurallar uygulanmıyorsa, başkan, denetmen sizin hakkınızı yediyse e, bu durumda bize bildiriyorsunuz istek şikayet formundan, tamam mı? Biz de konuyu inceleyip e, dönüş yapıyoruz size. Ondan sonra soru cevap alanı, tamam yani YouTube kanalımızın olduğu video. Quizlet arkadaşlar, Quizlet uygulaması çok güzel. Tavsiye ederim size. Bunu indirin. Buradan hem kelimelere çalışırsınız, tamam mı? Burada eşleştirme var. Kelime eşleştirmeleri seslendirebiliyorsunuz aynı zamanda. Çok nefistir bunlar. Ee, bayılıyoruz şeylere. Ee, mesela şöyle tıkladığımızda bakalım ne olmuş burada.
on altıncı hafta yedinci gün tıklayayım mesela. Bu eşleştir kısmında hem oyun ihtiyacınızı gideriyorsunuz hem de e, şey yaparsınız arkadaşlar. E, bunları birbirine eşleştiriyorsunuz, tamam mı? E, bu kelimeleri hem de ne yapıyorsunuz? Oyun ihtiyacınızı gideriyorsunuz ve iyice bir pekişiyor yani şeyi. E, buradaki çalıştıklarınız. Böyle eşleştiriyorsunuz, tamam mı? Şöyle eşleştirelim bakalım bir. yirmi üç saniyede yaptım. Çok kötüyüm. Çok berbat. Bak rekor kim demiş? Serap Yılmaz Güzel dört nokta altı saniye. Raziye Tefene beş nokta bir. Bak bunlar benden çok daha iyiymiş. Ben çok yavaşım. Rekoru bakalım siz kırabilecek misiniz? Yani bu Quizlet çok güzel. E, cep telefonu indirebilirsiniz. Ücretsizdir zaten. Burada Quizlet nasıl kullanıldığının P D F'si var. Kitap almak isteyenler şu iki web sayfasından satın alabiliyorlar. Yurt dışındakiler için işte Kıbrıs Mıbrıs. Ee, web sayfamızın Instagram sayfa olduğu sayfalar. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar sizin sorularınıza gelelim bir. Bu ara sizler sorular sormuşsunuzdur. Ben de kendimi birazcık bir büyüteyim. Ne gibi şeyler var bir bakalım şöyle. Sorular. Ses geliyor, ses geliyor. Hoca, şimdi sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben şey yapacağım. Sizin sorularınızı cevaplandıracağım burada. Ee, Adem Kaba. Hocam ben banlandım mı? En son tatsız bir durum olmuştu. O sebepten dolayı banlanacak, banlayacaklardı beni de. Yani kontrol etmek lazım Adem hocam. Yani banlama bizden niye olur arkadaşlar? Birisini hakaret edersiniz. Ya da tehdit edersiniz. Ya da aşağılarsınız. Tamam mı? Ya da yöneticileri üzecek şeyler söylersiniz. Mesela yönetici, burada denetmenler var. Size canı gönülden vakit ayırarak hizmet veriyorlar. Onlar olmazsa zaten siz bu hizmeti de alamazsınız arkadaşlar. Bu gönüllü denetmenler. E, millet şey zannediyor. Buradaki bu bize hizmet veren insanlar e, devlette maaş alıyor ve bunu yapmak zorundalar zannediyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hatta biz e, geçen sene mi, evveli sene mi denetmen bulamadığımız için e, Ağustos'ta mı unuttum hangi ayda e, tam bin beş yüz kişi bize başvurmuş. bin beş yüz kişiyi gruplara alamadık. Yani onlarla ilgilenecek denetmen, gönüllü denetmen bulamadık. bin beş yüz kişi açıkta kaldı. Onlar size hizmet veriyorlar. Tutuyor mesela bir şey görüyor. Hakkım haram zıkkım olsun sana falan böyle veryansın ediyor. E tabi böyle sana hizmet veren insanlara bir teşekkür et önce, her şeyden önce. E, kalkıp da hemen e, üzecek şeyler söylemeyin. Ya da başkanlığı reddeder. Başkanlık sırası kendisine gelir. E, yok yapmak istemiyorum der. Bu durumda banlanır arkadaşlar kişi. Ve ömür boyu bir daha e, Doktor Mac eğitim platformunun hiçbir şeyini kısmına giremez. Tamam mı? E, Er Başkan Başkan nasıl bir isim bu ya? E, bence de sıkı üç kişi tamam dese de e, bir denetmen yok derse diğer üçü yalancı durumu düşürür. Arkadaşlar e, böyle birisi dedi şu dedi bu demedi olmaz bizde. Yazıda her şey ne varsa o. Tamam mı? Denetmen de dese şey de dese fark etmez. Yazıda ne yazıyorsa o geçerlidir. Tamam mı?
E-postamıza da e, e-posta e, dönüş yapıyor. Arkadaşlar mümkün mertebe dönüş yapmaya çalışıyorum. Vakit buldukça eğer başkan. E, çünkü ben de size gönülden hizmet veriyorum. Ondan sonra Büşra Aydos, eşliği yapılan ses kaydı herkesin olduğu gruba mı atacak? Hayır hayır arkadaşlar, şimdi şey var. E, sizin olduğunuz bir yirmi kişilik bir grup var. Kimisi on beş kişi falan. E, o gruba atıyorsunuz yani bu kalkıp da farklı bir gruba göndermiyorsunuz. O bizim ders gruplarına gönderiyorsunuz. Bütün ödevler toplu gruba atılıyor. Herkesin olduğu gruba istek şikayet formu dönüş yapamadığı bir tecrübe kesin. Arkadaşlar bunu tekrar bir daha yazmış. E, fırsat buldukça cevap veriyorum oradan. E, hocalar şunu da bilin yani. Kimisi şey düşünüyor. Bana da e, davranırken e, benim de böyle bir şey yapmak için devlet bana para verdiğini zannediyor ve bunu yapmak zorunda. Arkadaşlar öyle değil. Ben de vakit buldukça hizmet vermeye çalışıyorum. E, bazen gecikmeler meydana gelebiliyor tabii ki. Çünkü sonuçta benim de işim var, gücüm var, ailem var. Sizlere e, boş buldukça e, hizmet vermeye çalışıyorum ama bundan dolayı bir sürü lütfen böyle sert sert şey yapmayın, e, yazmayın çünkü fırsat buldukça inşallah. E, Hatice Ferhan Güneş kaçta derste diyor. Saat yok Hatice hocam. Bizim ders saatlerimiz yok. E, siz gün içerisinde gece yirmi üç elli dokuza kadar ödevi ne zaman müsaitseniz o zaman atıyorsunuz. yirmi dört olduğu anda, sıfır sıfır olduğu anda yeni gün başlıyor. Artık geç kalmış oluyorsunuz. Her gün oluyor dersler. Hocam bir grupta yaklaşık kaç kişi oluyor? Yaklaşık yukarı yirmi kişi. Ee, Ferha Üncü, Quizlet nerede üye olacağız? Ücretsiz mi? Evet arkadaşlar, Quizlet ücretsizdir. Ee, siz bunu internetten indirebiliyorsunuz şeyden. İşte, App Store mudur? Şey Store mu? Ne Store'sa artık onların isimleri. Ee, uygulama mağazaları var ya, Play Store falan, onları indiriyorsunuz. Ee, iki ve üçüncü kur Kur'an dersi birlikte yürür mü? Ee, arkadaşlar şöyle, e, üçüncü kur daha sıkıdır ikinci kura göre. Yani üçüncü kurda biz öğrenciden bir üç saat istiyoruz. İki, e, bu bir ile ikinci kurda, yani A B programında e, sadece günlük yarım saat ortalama yeterli görüyoruz. Pati, şarkı söylemek zorunda mıyız? Yani ses iyi olan var, kötü olan var, utanan var. Arkadaşlar maalesef yani biz e, şey durum varsa biz şarkı söylemek istemiyoruz. İşte utanıyorum, şey yapıyorum. Size göre bir eğitim modelimiz bizim model değil maalesef. Hocam dersler hangi platformda hangi tarihte başlayacak inşallah? E, WhatsApp'ta başlıyor, başka ne olacak da? E, bizde direkt canlı ders yok arkadaşlar. E, Gülüm Erdem. Hocam dört defa pekiştirmeye kaldığım gruptan atıldım. Arkadaşlar atıldım kelimesini kullanmıyoruz. Çıkarıldım diyoruz ya da çıkarıldılar diyoruz. Yani atmak kelimesi e, biraz aşağılayıcılık ifade ediyor. Dikkat edin, bizde e, şey çok önemli. Edep kaidesi. Kibar şey yapacağız muhakkak. Kelimelerimizi hep böyle güzel, nazik kullanacağız, tamam mı? Çünkü birisi, bir öğrenci diğerine sen kendini ne zannediyorsun demesi bile bizde banlanması için yeter sebeptir. Yani çok nazik nazik olacağız şöyle kibar kibar. Ayşenur Akay, kitabı almak mecburi mi? Hayır arkadaşlar, kitap almak mecburi falan değil. Ee, bir arkadaşınızdan şey yapabilirsiniz, alıp fotokopi çekebilirsiniz ya da fotoğrafını isteyip o fotoğraftan yürüyebilirsiniz. Tamam mı? Ee, Şey değil yani, kitap satın al, kim aldı kim aldı falan bakmayız biz kesinlikle. Ve fotokopi çekmek de hakkımız helaldir. Tekrar söylüyorum, fotokopi çekmek hakkımız helaldir. Bazen beni fotokopici de arıyor da e, hakikaten böyle bir şey mi diye. Çünkü genelde hep yasaklıyorlar diye inanmıyorlar. Biz diyoruz hakkımız helal. Hocam başkan oldum inşallah ilk kur tecrübem yok. Ee, başkanlık hakkında kısa bilgi verir misiniz? Aleyna hocam grup içerisinde şeyi sorun. Bir başkanlık yapan birisi var mı sorun. Varsa o size bir bilgi verir. Başkan ne yapıyor? Şu deminki göstermiş olduğum o grup açıklama şeyi var, kısım var ya. Oradan e, şey yapın. O tabloya bakın. Neler yapılması gerekiyor? Neler kontrol edilmesi gerekiyor? Orada kendinizi bir çizelge çıkarıp işaretleme yapıverin. Ee, hocam ikinci kurdan sonra Arapçası bölümüne e, katılmadan Y D S Arapça alabiliyor muyuz? Şöyle hocalarım, bizim e, birinci kur hariç iki, üç e, kurlarımız hep şeydir. E, sınav ile girebiliyorsunuz istediğiniz zaman. Yeter ki banlanmamış olun. Adem Kaban, ne yapalım hocam, olan oldu böyle e, kötü bitirerek ayrılmak istemezdim ama bu konuda gerçekten siz ve diğer öğreticilerden dolayı özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Estağfurullah. Hakkım helal olsun bizim tarafımızdan şeyse. E, evet arkadaşlar, yeni soru yok herhalde. E, yolcu e, yolunda gerek, kervan yolda düzülür. Hele başlayın, korkmayın. Topluluk kurallarınız size çok ağır gelmesin. Alışacaksınız birkaç günde. İlk günlerde bir afallayacaksınız, böyle bir e, inanılmaz böyle balyoz yemiş gibi olacaksınız. Ama bakacaksınız ki aslında zor hiçbir şey yokmuş. Tamam mı? Hele bir başlayın. Ondan sonra devam edersiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Geceniz mübarek olsun.